Bilgisayar.
Merhabalar. Burada bir medeniyetler buluşmasından sonra kuşaklar buluşması yapıyoruz, değil mi Fikret? <laughs>
Galiba öyle oldu abi. Nasıl bir ortama düştük?
Biz milattan önce İTÜ'de mühendislik okuyorduk.
Bayağı. Biraz önce hatırlamaya çalışıyordum kaç yıl önce olduğunu, sonra utandım söyleyemedim.
Hesabını yapamıyorsun değil mi?
Bayağı 30 plus.
<laughs> Ha, öyle mi?
İTÜ yani hani bakarsan 30 plus.
Ha. Benim tam 30.
Tam 30 mu?
Çıkış 30, giriş 37.
Maşallah.
Yani ben biraz uzattım.
Benzer. Benzer.
Şimdi burada arkadaşlarımız var. Enteresan şeyler var. İşte bir bilgisayar sınıfındayız. Buraya gelip bir şeyler öğreniyorlar ama bir de hayatları var. Değil mi? Sen önce şu kayısı mevzunu bir anlatsana bize.
Hocam işte yılda dört mevsimde yaz mevsiminde oluyor. Kayısı çıkartıyoruz. Kuru kayısı olarak satışa sunuyoruz.
Ha, oraya gidiyorsun. Derste uyuyormuşsun diye duydum.
Yok hocam.
15 dakika uyumuşsun, öğretmenin söyledi.
<laughs> Hocam derslere geç girdik zaten internetten dolayı. Ondan sonra da uyuyakalmışız yorgunluktan.
Bahçe mi yoruyor?
Aynen hocam.
Toplama zamanı şimdi.
Aynen.
Kendiniz mi topluyorsunuz?
Aynen hocam. İşçiler de var da yani genellikle kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Bahçe sahibi olarak.
Zor.
Senin de süper saz performansını dinledik. Sen de birazcık onu anlat.
Estağfurullah hocam.
Nereden geliyor?
Nereden geliyor? Bizim ailede bağlama çalan var. Beşinci sınıfta okulda kurs veriyorlardı. Oraya gittim birinci dönem falan. Ondan sonra depremden sonra kuzenim bağlama hediye etti. O bağlamadan biraz geliştirdim kendimi.
Evet.
Öyle.
İyi çalıyorsun ama sesini çok duymadık. Az duyduk.
Evet, evet.
Ses şarkı söylemeyi pek sevmiyorum desem daha iyi olur.
Senin hobilerin, yaptıkların var mı?
Benim enteresan bir hikayem yok açıkçası.
Nasıl yok?
Yok yani.
Hiç yok.
Hiç yok.
Kardeşin var mı?
Kardeşim var.
Ne yapıyorsunuz onunla?
Kavga.
Kavga. Kavga. Hiç enteresan değil, gayet doğal yani.
Ha yani.
Kavga ya.
<laughs>
Kardeşle ne yapılır ki?
Ya bu arada kimsenin adını sormuyoruz ha.
Herkese.
Fark ettim onu.
İsimlerinizi söylesenize.
Yusuf hocam.
Anladım.
Yusuf.
Yusuf, Anıl, Gülizar, Ekin.
Gülizar. Ekin.
Ekin.
Senden de alalım bakalım. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun günlük hayatta?
Ben gördüm kameraları taşıyordu Ekin biraz önce.
Öyle mi?
<laughs>
Biraz öyle oldu.
Sağ olsun.
Peki burası hayatınızı nasıl değiştiriyor?
Dur Ekin'i soralım ya, ne yapıyor? Kamerası açmıyor kız sadece.
Ya hakikaten ama ne bileyim sen öyle konumladın, ben devreye girmeyeyim dedim.
Başka bir hikayesi vardır yani. Yok. Nasıl? Yok, hiç yok. Senin kardeşin var mı?
Yok, hayır. Yok, tek kardeş.
Teksin. Tamam. Kameraya meraklısın mı?
Yok, hayır. O an elime özel herkes.
Öyle yani. Yoksa hiç ilgim yok diyorsun. Öyle denk geldi.
Taşımaya merak. Ya o kadar güzel bir ortam ki Fikret. Yani şimdi mesela senin sazını dinlerken ya dedim bu çocuk sürekli çalsa, sonra yapay zekaya versek onları, bir de tema versek, senin çaldıklarından bir tane beste yapsa.
Sen mesela bir web sitesi yapsan buradaki kayısı ya bilmiyorum yemekle aran nasıl <laughs> diyorsun.
Yemekle aram hiç yok abi. Ben hiç sevmem yemeği. Yiyeni de sevmem falan diyormuşum burada. Kayısı yalnız 10 numara ha. Bu arada sizin bahçenin kayısı
Evet evet.
Aynen hocam, güzeldir.
iyiymiş yani. Vallahi onu söyleyebilirim.
Ya mesela İstanbul'da falan pek yapmıyorlar ama ben Paris'te yemiştim şey bulgur pilavını onlar kuskus diyor.
Yok. Evet.
Böyle onlar erik falan kullanıyorlar. Erik, üzüm vesaire kullanıyorlar.
Evet.
Ama kayısıyla süper dünya çapında bir şey olur. Yani senin yaptığın bir web sitesinde onun tarifini görsek, millete kayısı satsak olur mu?
Olabilir hocam. Yani çok iyi satışlar falan olabilir.
Olur.
Şimdi nasıl durum?
Hocam direkt zaten buradaki Malatya Büyük Ticaret yeri açıldı ya. Oraya direkt götürüyorlar.
Aha.
Orada Şire Pazar denilen işte satıyorlar. Elden.
Fiyatlar nasıl?
200 lira, 150 lira. Kilosu.
Geçmişe göre iyi mi kötü mü?
Hocam iyi.
İyi.
Fiyatlar iyi.
Ha, iyi.
Ama niye olsun?
Ama daha iyi olabilir.
Neden olmasın?
Yani daha iyi olabilir.
Distribütör olarak nasıl bakıyorsun
Hocam bir de
Niye o işi yapmadık bilmiyorum.
bu mesleğe?
<laughs>
Aha.
kayısıdan kayısıya değişiyor fiyatlar. Habbe dedikleri bir şey var hocam. Yani bir kilosu bir kilo kayısı 90, yani 90 tane kayısı bir kilo geliyorsa o kayısı daha pahalıdır.
Hmm, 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 hmm.
Büyük kayısı her zaman daha iyi paraydı.
Yalnız burada önemli bilgi geçti arada, farkında değil mi? 1 kilo 90 tane geliyor galiba. Değil mi?
Aynen hocam, geliyor.
İyisi öyle mi?
Kaba dedikleri aşı öyle geliyor.
Öyle geliyor. Süper.
Hmm. O zaman misafir geleceği zaman hesap yapmak kolaylaştı şimdi.
Tabii hesabı ona göre yapacaksın. 1 kilo 300 lira 90 tane çıkıyor.
Yani. Peki burası hayatlarınızı nasıl değiştirdi? Yani bir şeyi farklı yapalım diye düşünmeye başladınız mı? Var mı öyle bir şey? Çok da kısa olmuş galiba. 2 hafta mı oldu?
Evet.
Evet, 2 haftalık bir zaman dilimi içinde geliyoruz.
2 hafta oldu.
Haftanın 3 günü zaten. Pazartesi, çarşamba, cuma. Geleceğe dair güzel planlar, güzel projeler düşünülebilir.
Düşünülebilir mi? Düşünüyorum mu?
Anıl çok temkinli ya.
Kafan sürekli çalışıyor mu?
Öyle ki böyle her kelimeyi tartarak söylüyor. Mesela son kelimenin olumlu veya olumsuz olacağı bilmiyorsun başta. Geliyor böyle cümle, bir virajdan geçiyor, bir yerde bitiyor mesela.
Evet evet. Saz çalarken de bizi nasıl ağlattı ya.
Evet çok
Çalacak mı çalmayacak mı bilemedik yani.
evet, ama güzel çalıyor. Yanık çalıyor.
Evet evet güzel çalıyor.
Teşekkürler estağfurullah.
Yani işte ben hep kafayı şeye taktım. Yapay zekayı
Olur mu diyorsun?
kullandıracağımız arkadaşlardan biri olabilir.
Olmaz. Olur.
Müzikte çok sağlam beste yapmaya doğru gidebilecek birisi açıkçası.
Olur. Olur. Peki şimdi bu sınıfı kurduk. Yani işte 2 hafta oldu siz başladınız. Hani gerçekten şeyi de merak ediyorum. Ne farklı sizin hayatınızda şu an?
Çok hiç bilmediğimiz şeyler öğrendik. Yani ben daha önce hiç kodlamayla alakalı hiçbir şey öğrenmemiştim.
Hı hı.
Ama bilgisayarı daha pratik kullanmak, kodlama öğrenmek. Belki de gelecekte seçeceğimiz mesleğe de bu etki edecek ve belki de kararlarımızı değiştireceğiz. Bu yönde de bize bir katkısı olabilir.
Gelecekte zaten teknoloji çağındayız ve bunun bence bize katkısı olacağını ben %100 eminim. Bu yüzden aslında hayatımızı biz şu anda fark etmesek de bence çok iyi etkiliyor ve bu süreç devam ettikçe bence biz daha çok şey öğrendikçe daha iyi ilerleyeceğiz. Belki de ileride çok güzel projeler çıkartacağız ve şehrimizin ya da ülkemizin adını belki de çok güzel yerlere duyuracağız. Ben buna inanıyorum.
Hadi bakalım.
Yapabileceğimize de inanıyorum.
Para? Para kazanmayı da düşünüyor musun? Yoksa vatan millet mi?
<laughs> Ya ikisi de olsa olur.
Hı? Para kazanmanız lazım arkadaşlar. Bakın burada yapılacak bir sürü iş var. O parayla yapılacak. Yani para kazanmadan olmaz.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun? Arkadaşına katılıyor musun?
Katılıyorum.
Peki sen ne yapacaksın?
Yani yapacağım bir şey yok.
Yapacağım işte.
Öğrensem yeter.
Öğrensem yeter. Ama hiç böyle hayal ettiğin bir şey yok mu? Yani öğrensem de şunu yapsam mesela. Ne yapsan yapsan ne yapsan?
Evet. Yani ben buraya gelince öyle aklımda öyle bir şey yoktu. Ben sadece bilgisayarı daha yani detaylı öğrenmek için geldim.
Tamam öyle.
Kodlamayı öğrenmek için geldim.
O kadar.
Ya etrafındakilere öğretmeyi düşünüyor musun?
Hiçbir şey.
Evet.
Öğrendikten sonra.
Düşünüyorum.
Güzel. Tabii burası deprem felaketini yaşamış bir yer ve yeniden yapılanma durumu var. Orada tabii iş size düşüyor. Yani biz dışarıdan gelen insanlarız. Sonuçta taş yerinde ağır. Yani sizler bir şey yapacaksınız. Ama ne yapacaksınızı da düşünmek istiyorum. Ben bir kere Kayseri'ye gittiğimde orada bilişimcilere şey demiştim. Mobilyacıların dertlerini öğrenin, onlara şey yapın. Dediler ki abi onlar bambaşka bir dil konuşuyor, bilişimden anlamıyorlar. Şimdi burada kardeşlere yönelik de böyle bir şey var galiba. Abiler daha ağır davranıyor, kardeşler biraz daha aşağıda mı? Sen farklı bir şey söyledin ama kardeş,
Ya hocam kardeşler çok ters davranıyor yani.
vallahi.
Evet hocam. Abilik duygusu daha fazla yani ağır basıyor.
Hmm.
Ha, abiler abilik yapıyor, belki ablalar yapıyor ama kardeşler kardeşini bilmiyor mu diyorsun?
Aynen hocam.
Aynen öyle.
Ha.
Ha, onları nasıl eğiteceğiz ya peki?
Kod Umut'la.
Onları da diyorsun. <laughs> Onları da diyorsun. Çektiniz mi buraya siz onları bir?
Onlar hocam yaş sınırı olduğundan dolayı onlar şu anlık yok.
Gel bakayım buraya. Şu anda yok. Olunca diyorsun olur.
Aynen öyle. Olunca inşallah getireceğiz.
Olur ama. Ne, baş bir şey söyleyeceğim. Rekabet yapsak olur mu?
Geçerler gibime geliyor hocam.
O kadar.
Vallahi
<laughs> Olabilir. Neden olmasın? Sibel Hocama da söyleyelim bak. Belki olur. Bir böyle iki takım olsa biraz rekabet, proje yapsalar falan. Olmaz mı?
bu rakip tasarımlar yapsalar şey.
Yapsınlar mesela.
Tabii tabii.
Onlar bizden küçükler zaten dijital kanatlarda onlar da aslında bu tür eğitimin temellerini alıyorlar.
Değil mi?
Öyle mi? Dijital kanatlar ne?
Evet. O da böyle aynı bu şekilde bir sınıfın olduğu, orada da böyle 20 tane tablet var diye biliyorum. Onlar da bu tür eğitimin temellerini alıyorlar aslında. Temeli orada atılıp sonra buraya gelecekler.
Hmm.
Onlar için aslında bir proje var.
Dijital Kanatlar Arçelik'in bir projesi.
Ha öyle mi?
Pandemiden çok daha önce başladı. 2019 senesinde ilk başladı. Bilkom olarak biz de teknoloji destekçisiyiz projenin.
Ha öyle mi? Bak onu bilmiyordum mesela.
Tabii ilk 2019'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın da onayı ve desteğiyle belli okullarda sınıflar başlatıldı.
Ha.
Ama sonra tabii pandemi oldu. Çok fazla üzerine gidemedik kaldı. Ama burada bildiğim kadarıyla dijital kanatlar sınıfı var. Tablet üzerinde hatta 3D printer vesaire gibi teknolojik, drone vesaire gibi teknolojik araçlar da kullanılarak kodlama eğitimi veriliyor.
Ha.
Gençler, o yüzden boynuz kulağa geçebilir yani. Onu söyle, bir rekabet arada bir rekabet olabilir yani.
Evet evet, o çok çok sıkı bir alan. Peki ben teknik bir şey de sormak istiyorum. Yani biz sonuçta mühendisiz o kadar hep böyle aile mahalle konuştuk.
Sor. Evet. Abi sor bakayım. Ne sor.
Sana sormayacağım.
Tek tek pek.
Size soracağım. İki tane sözcük söyleyeceğim. Onunla ilgili bana fikirlerinizi söyleyeceksiniz. Bir tanesi algoritma, bir tanesi yapay zeka. Bunlar size ne çağrıştırıyor? Bunlarla ilgili ne yapmak istersiniz? Senden başlayalım. Sen iyi konuşuyorsun.
Gülizar vallahi bir şey söyleyeyim.
Erkekler biraz daha suskun.
Sibel Hocam, bu Gülizar'ı bir yardımcı falan al sen bence. Yani şuradaki total herkesin konuştuğundan daha fazla konuştu. 3 dakika içerisinde ya maşallah var. İyi bir şey söyledim.
<laughs> Askerlik gibi oldu. Müspet menfi diye parantez açardık ya.
<laughs> Onu desek de kavramı anlatmak da zor. Ama güzel bir şey yani.
Doğru.
Kelimeye hakimsin.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Algoritma, yapay zeka.
Yapay zeka şu an günümüzde bayağı yaygın ve çoğu şey, çoğu teknoloji şu an günümüzde yapay zeka ile oluyor. Ve bence bu ileride çok fazla gelişecek. Zaten şu anda bilene çok kısa sürede çok fazla ilerleme kat eden bu yapay zeka bence ileri zamanlarda çok çok daha gelişecek ve hayatımızın gerçekten de en orta noktasında olacağını düşünüyorum. Her alanda gerek eğitim, sağlık, böyle bizim normal hayatımızda yapay zeka şu anki garipsediğimiz kadar garipsemeyeceğimizi ve onu çok fazla kullanacağımızı ben düşünüyorum açıkçası.
Algoritma.
Algoritma,
O ne ola ki?
O, o bizim zamanımızda çizmesi çok zor bir şeydi.
o ne ki?
Kutular halinde çizerdik değil mi? O akış diyagramlarını hatırlıyor musun kalemle?
Tabii tabii. Knut diye bir abi vardı. Knut muydu, Nut muydu bilmiyorum böyle. Algoritmalar kitapları vardı.
Euro 2024'teki mi?
Değil abi, o değil.
Klop.
Bayağı eski bir abi bu. Ama şaka bir yana gerçekten ben onları okuduğum dönemi hatırlıyorum. Şimdi böyle adamın kitapları var. Knut diye bir abi var. Adamı tanımıyoruz tabii. İnternet falan olmayan dönemden bahsediyorum. Adamın kitabı var, kendi yok ortada. Biz de ulaşamıyoruz. Bir kitap şu kalınlıkta düşünün. Bunlardan var. Adam birinci kitabı yazıyor. İkiyi yazıyor. Üçü bitiremiyor. Çünkü biri revize ediyor, tekrar geri dönüyor. İkiyi yazıyor, sonra üçü bitiriyor, dördü yazamıyor hiç. Bir tekrar başa dönüyor. Abi çünkü algoritmalar sürekli değişiyor. Adam bir kitabı 2-3 yılda yazıyor. Dünya <laughs> değişiyor.
Adam loop'a girmiş ya.
Adam hiç bitmiyor bunlar, tamam mı? Knut'un algoritmaları kitapları diye topluyor bir de yani bütün algoritmaları toplayıp böyle bir almanak gibi bir şey yapıyor. Çok iyi hatırlıyorum o zaman da.
Onları okurduk yani. Algoritma böyle bir şeydi yani.
Bak okuyandan yapana geçelim.
Geçmek lazım. Şimdi bu arkadaşlar orada.
Bak bak bu göstermiyor ama alemin kralı.
Yusuf mu?
Demin saz çalınırken var ya, gitti hemen cep telefonundan açtı. Şarkı sözünü çıkardı.
Liriki çıkardı. Evet. Evet.
Tamam mı oraya? Hocam beraber söylüyoruz diye bu.
Dedi. Hocaya gaz verdi.
E, e, evet
Kendi söylemedi ha. Hocaya söyletti. Bu uyanık o.
ekibi fiştekleyecek adam. Sen hep böyle misindir? Telefon, bilgisayar falan bir şey lazım olduğu zaman
Aynen hocam.
Gaz veriyor bir de.
sana mı gelecekler?
Direkt aynen öyle hocam.
Sana mı geliyorlar? Sen onlar gelmeden yapıyor musun?
Hocam onlar gelmeden yapıyorum, onları teşvik ediyorum o işe.
İyiymiş ya.
E çok. O zaman siz ekip olmalısınız ya. Dedikten sonra
Ortağım,
<laughs>
aynı ha?
ortağım oluyor hocam.
Ortak. Ha, güzel.
Hadi bakalım. Yapay zeka algoritma sende.
Hocam algoritmadan başlayalım. Algoritma yazılımın en temeli diyebiliriz. Herkesin günlük bir algoritması var zaten. Sabah kalktı, dişini fırçaladı, yemek yedi vesaire vesaire vesaire. Nasıl başka bir cümle kurabilirim? Algoritma, hocam biraz düşünsem ondan sonra söylesem.
Yapay zekaya geç.
Yapay zeka günümüzde oldukça her alanda kullandığımız bir şey, cihazlar vesaire. Şu an günümüzde çoğu şey yapay zekaya kalmış durumda. İleride daha gelişecek bunlar. Eminim bunlardan. Bu kadar hocam.
Peki. Dur. Sana geleceğim. Sana soruyorum aynı soruyu.
Hocam
Ben yeniyim mi diyeceğim.
ne
<laughs>
Benim haberim.
Hocam yapay zeka zaten hani algoritmayı tam olarak bilmiyorum şimdi.
Hı hı.
Ama yapay zeka zaten arkadaşlar söyleyeceklerini söylediler. Başka söyleyecek bir şey yok.
Peki. Hadi bağla konuyu.
Bağlayayım hocam. Hocam algoritmadan başlayayım. Arkadaşlarım dediği gibi günlük rutin gibi sabah öğle akşam. Bence yazılımda da ben de tam bilmiyorum. Bunların dediğine göre bir şeyler şey yapacağım hocam.
Hı hı.
Yani yazılımda baştan örnek veriyorum bir site kurarken ilk başta yazılım yaparsın. Sonra başka bir şey. Sonra siteyi oluşturursun. Yani böyle belirli bir şeye bağlarsınız.
Hı hı.
Yapay zeka da hocam günümüzde zaten Türkiye'nin kendi yapmış olduğu otomobil var TOGG. Örneğin otomatik park. Yapay zeka.
Hı hı. Mıdır? Teknik terim olarak. Yani ne kadar otomasyon.
Valla sayılır ya, fena değil, gayet güzel.
Evet evet.
Otomasyon evet. Ya aslında şöyle diyebiliriz. Çok güzel örnek verdin yani. Günlük rutinin de bir algoritma aslında.
Değil mi?
Hani bir aslında şöyle diyebiliriz. Bir maksatla yapılan bir işler dizgisi yani bir seri işlem mi aslında.
Aynen.
Bunu bir de notasyonu var yani böyle çiziyorsun, çiziyorsun, kutu mutu yapıyorsun falan filan. İşte ona uydurduğunda ha, bu daha okunabilir, başkaları tarafından anlaşılabilir hale geliyor. Senin açından da kolay. Hani takip etmesi kolay oluyor. Prosedür yazarlar ya işte bunu yap, şunu yapma falan gibi. Bunu anlatıyor aslında algoritma. Yapay zeka biraz daha şöyle farklı. Yapay zeka aslında bir araç. Hani Bugün herkes sanki yapay zeka olmazsa yarın olamayacakmışız gibi bir şey anlatıyor. Farkındasınız değil mi? Her şeyin yapay zekalısı çıktı. Hani veya çıkacak. Herkes onu diyor. Aslında yapay zeka bir araç bugün. Hani kullandığımız diğer araçlardan çok bir farkı yok yani. Var, daha teknolojik bir araç. Var, daha büyük ve bütün bilgi erişimi sağlayan bir araç. Yarın belki internette search etmek yerine bir şeyi, yani Google'a sormak yerine belki gene Google'a ama yapay zekasına, Gemini var, ona soracaksın.
Belki hoparlöre soracağız.
Veya sesle soracaksın, o da sana cevap verecek.
<laughs> Yani.
Yani hani aslında değişen biraz da bu olacak. Yani daha çok bilgiyi daha hızlı tarayıp sana o bilgiyi anlamlı bir şekilde tekrar sunabilmek. Ya bugün konuştuğumuz LLM dedikleri bu learning modelinin altında aslında bu yatıyor. Yani daha çok bilgiyi tasnif edip senden çok hızlı tarayıp sana sunabilen. Ama özü gene sende yani. Yaratıcılık sende saklı. Yani
Peki sana özel bir soru soracağım şimdi.
şimdi mi?
Şimdi ortamı nasıl buldun ya? Yani ne kadar zevkli değil mi? Bizim üniversite kantini gibi her şey çok anlamlı.
Müthiş.
Hiç kimse ben şu kitapta şunu okudum da o böyle diyor gibi bir şey anlatmıyor yani.
Kerem çok reel bir kere. Yani şimdi 30 yıl öncesiyle kıyaslamak çok zor. Ben hep söyledim yani.
Ha sen doğru kitaptan alıntı yaptın.
30 yıl önceki yaptım.
<laughs>
30 yıl öncesinde internet yoktu biz okurken. Yani şimdi hayal, sosyal medya da yoktu. Instagram diye bir şey yoktu.
Bilgisayar yoktu ya.
WhatsApp yoktu. Bilgisayar da laboratuvarda vardı. İnanın şu laboratuvar, şu bilgisayarda %1 kadar da değildi yani.
Randevuyla gidiyorduk.
Hani böyle onlara değebilmek için haftalık program yazılırdı.
Tabii.
Ondan randevu alırdık, giderdik, yaptık, yapabildik. Ya haftada bir saat, bilemedin 2 saat, şanslıysan o da. Son saate yazardık ki işte kapıyı kilitlemeyi unuturlarsa falan biraz daha uzatıp hani sonrasında kalalım falan böyle veya biri gelmediyse onun yerine çökelim diye biri boş varsa haber verirdi falan bize. Haber nasıl verirdi biliyor musun? Telefon yok.
Dumanla mı hocam?
Ha, doğru ya.
Güvercin demek.
<laughs> Nasıl haber verirdi? Hepimiz kantinde olduğumuz için koşar gelir. Bilgisayar var, boş bilgisayar var diye bağırır.
Okulun içinde var mı?
İlk kim giderse.
<laughs> Tabii kapı ilk gelen kapar. Böyle büyüdük biz yani böyle başladık.
Şimdi bir de siz kodu bilgisayarda yazıyorsunuz. Biz kara tahtaya yazıyorduk. Hocalar kara tahtaya yazıyordu.
Ya sor.
Fortran öğretiyorlar bize, bir bilgisayar dili. Sizin herhalde artık çok kullanmayacağınız dillerden biri. Python vesaire kullanacaksınız açıkçası. Ama şey tahtadan deftere çekerken mesela tahtada bir tane tebeşir lekesi kalmış. Sen onu nokta diye koyuyorsun. Programı yazıyorsun, çalışmıyor. Onun için mesela bizdeki herkes, siz de onlarla karşılaşacaksınız.
Tabii.
Çok iyi kod kontrolcüsü oldu.
Doğru.
Daha bütün loop'ları falan böyle Türkçe okur gibi okuyorduk açıkçası.
Aynen.
Şu şöyle dönecek, bu böyle dönecek vesaire.
O zamanlar öyleydik ama şu an mesela bunun bir kıymeti kalmadı. Niye? Çünkü sistem, bilgisayar zaten kendi kontrol ediyor. Aslında syntax dediğimiz yani imlayı bilgisayar kontrol ediyor. Sen daha ziyade semantics dediğimiz manaya odaklısın.
Ama Ama şey hala çok önemli. O konuda acayip çalışıyorlar. Web kullanıyorsanız eğer karşıdaki kişinin sayfanın neresine bakacağını düşünüp oradan çok iyi para kazanabilirsiniz.
Evet. Evet.
Yani gerek reklam koyarak gerek bir şeylere öncelik vererek.
Evet.
Ben hep para kazanmaktan konuşuyorum.
Sen evet sürekli paradan bahsediyorsun.
Herhalde bende olmadığı için ha.
Ya hiç böyle değildin sen.
Ben senin gibi genel müdür değilim kardeşim.
<laughs> Hep paradan bahsediyorsun. Bilmiyorum vallahi hiç. Arkadaşlar şöyle ne yaparsanız yapın bir şekilde hani inşallah çok güzel bir sınıf olacak bu. Hani sizler ilk olduğunuz için diğer bundan sonra gelecek sınıflara da örnek olacaksınız. Yani bu sorumluluğu üstünüze yıkmak istemem ama bu olacak yani.
İnşallah.
Hani siz de diğerlerinin umudu olacaksınız. İnşallah çok güzel işler yaparsınız. İnşallah size çok güzel ilhamlar verir. Güzel kodlar yazarsınız. Güzel bir işlere vesile olur. Birinin sorununu çözersiniz. Belki kendi derdinizi çözersiniz. İnşallah hepinize güzel bir ışık olur. İyi bir yerlere gitmenize vesile olur.
Ve saz çalmayı da bırakmasınlar.
Saz çalmayı bırak.
Çalabilen arkadaşlar. Şarkı söyleyenlerle ilgili bazı kuşkularım var ama şarkı sözünü çok iyi bulup da
Bak mesela AI ile yapabileceğim ben proje söyleyeyim. Eğer Simge'nin anlaşırsanız Python'da, Sibel Hoca da belki şey yapar. Python dedi ya işte Python diyorsun falan
Aynen.
he,
AI ile belki şarkı sözlerini verip söyletebilirsiniz. Anıl çalar. Anıl'ın çaldığında AI söyler. Ne diyorsun?
Olabilir hocam, çok mantıklı.
Mantıklı değil mi?
Aynen öyle.
süper. Hemen topu karşıya attın.
Ya mesela atarım ben.
Sen bundan sonra ne yapacaksın?
Yok. Şimdi ben genel müdür olduğum için benim işim bu.
Doğru.
Şimdi genel müdür genelde şey diyorlar yani. Kendi yapmayıp hep başkalarına.
Bana da mentorluk çakıyor musun? İyi performans oldu mu şimdi?
Estağfurullah. Çok iyi oldu. Bence çok sağ ol. Mentorlarımız da var inşallah çok güzel bizimle olacaklar. Hani bugün şimdi aramızda değiller ama.
Ben kaptım bu işi, onu soruyorum.
Sen evet sen her zaman Keremcim sen. Bence de arada bir arkadaşlara dokunmak lazım yani.
Vallahi bağlanalım, siz de arada sohbet edelim ya.
Online de olsa bir bağlanabilir, şey yapılabilir mentor.
Online ha, güzel olur ya.
Mentor arkadaşlarımız var. Yani Bilkom ekibinden bir sürü yönetici arkadaşımız.
Ben profesör mentor değilim ya.
Toplum keza olur. Ya profesyonel mentorluktan ziyade aslında bu biraz gönül işi. İTÜ'de biz profesyonel mentorluk programı yapıyoruz.
Gönül işi, para vermeyeceğiz demek.
Aynen.
Tamam.
Yani Türkçesini şey yapıyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Bak buraya geldik. İki kayısı yedik. Bence çok kıymetliydi yani.
Evet, süper. Ya arkadaşları tanıdık ya.
Keremciğim her şey para değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Bunu söylemeye çalışıyorum.
Tabii tabii.
Genç dimaları zehirlemeyelim.
Ben de bir holdinge genel müdür olduğumda aynısını sana söyleyeceğim.
Bazen gönül işi. Bazen bak gönül işi olur değil mi? Bazen farklı bir şey olur, bir hayal olur, ona ulaşmak olur. Ya her şey olabilir yani.
Bak işte hayatın aslında temeli bu pazarlık. Tamam mı? Yani siz aslında en son o dersi verelim. Yani herkes her şeyi konuştu. Hayatınız boyunca sizinle sözleşme yapacaklar. Yani işte şunu yap bilmem ne falan diyecekler ve hiçbir zaman size gerçek değerinizi söylemeyecek kimse. Çünkü gerçek değerinizi söylerlerse fiyatınız yükselir.
Dolayısıyla sizin gerçek değerinizi bilip ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Genel müdürlerle pazarlığa oturduğunuzda da aynı yöntemi kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Tiyolara bak. Bence toparlayalım ya, tiyoları da aldık.
<laughs> Evet, artık kapatalım.
Sağ olun vallahi arkadaşlar, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Yani hepimiz öğrendik yani
Rica ederim hocam.
Evet.
burada.
Keyifle geldik gerçekten. Çok çok güzel bir enerjiniz var.
Saz dinledik, resim gördük.
Ya ortamın enerjisi 10 numara olmuş. Yapanların eline sağlık. Ama ona bu enerjiyi yükleyen de sizsiniz.
Sağ olun.
Sizlerin enerjisi.
Uzun video izlenmiyor diyorlar.
Evet.
Biz uzattık herhalde.
Artık sen onun hakkından gelirsin, değil mi?
Yok canım, bende editing yok. Bas gitsin.
Direkt diyor. Bakar mısın?
Hadi o zaman hepimiz el sallayalım ve kapatalım olayı.
O zaman çok teşekkür ediyoruz. Bir el sağlayalım arkadaşlar. Veda yapalım. Sağ olun. Teşekkürler.